Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, e, su dalgaları ile ilgili sorular çözeceğiz. Lütfen beni dikkatlice dinleyin. Anlamadığınız yer olursa da WhatsApp gruplarından soruları sorabilirsiniz. Evet, bir demiş, dalga leğeninin düşey kesiti şekildeki gibidir. K noktasında oluşturulan doğrusal su dalgaları ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. Evet, şimdi birincisi kaynak K mı? Kaynak aynıysa şöyle bir hatırlatma yapalım. Kaynak aynı ise kim aynıydı? Değişmeyen frekanstı. Ortam aynı ise kim değişmiyordu? Hız değişmiyordu. Yani ortamdan kastım derinlik aynı ise. Evet, bakalım birinci ortamın dalgalarındaki hız nedir diyor, en azdır. Şimdi derinliğe bakıyorum. Bak şimdi derinliği büyük olan kimdir? üç mü? O zaman diyorum ki derinliği yazacak olursam H üç, H iki, H bir mi olacaktır? O zaman derinlikle hız ne olacak? Doğru orantılı olacak. Evet, birinci ortamın, birinci ortamdaki dalgaların hızı en azdır. Birinci ortamda ne olacak? Derinlik az olduğu için hızım da az olacak. Yani doğru orantılı. Hemen şunları yazalım. Dalga boyu, bakın V eşittir lambda çarpı F miydi? Kaynak aynıydı, yani frekans aynı. Peki hızımın arttığı yerde dalga boyumda ne olacaktır? Artacaktır. Yani dalga boyu da nedir? Hızla doğru orantılı olacak. Buna göre yorumlarımı yapıyorum. Dalgaların frekansı tüm ortamlarda neydi? Aynıydı. Çünkü kaynak aynı. Dalgaların dalga boyu ikinci ortamda zamanla azalmaktadır. Bak şimdi zamanla ne olacak? Buradaki dalga boyu ne yapacak? Artacak. Çünkü derinlik zamanla ne yapıyor? Artıyor. Burada ne demiş? Azalmaktadır. Yanlış, artacak. Diğerlerini de konuşalım. Üçüncü ortamda dalgaların dalga boyu en fazladır. Bak üçüncü ortamda dalga boyu en fazlaydı. Doğru. İkinci ortam, iki, iki ortamında dalgaların yayılma doğrultusu e, dalgalara diktir demiş. Doğru. Evet, ikinci soruya bakıyoruz. Derinliği sabit dalga leğeninde doğrusal kaynakla su dalgaları oluşturuluyor. Dalgalar üretilirken leğenin K L kenarı leğenin dışından, bakın K L kenarına diyor. Şuradan bir takoz koy. Şimdi takozu koyarsam ne olacak? Şöyle duran adam artık şöyle mi duracak? Bak su akışı nereye gitti? Hangi tarafa gitti? Şuraya A B dersem su akışı A B kısmına gidecek. A B ne olacak? Derinleşecek mi? Peki burada biriken su ne olacak? Azalacak. Şimdi bana diyor ki hangileri doğru olur diyor. Hemen bakalım, diyorum ki dalganın yayılma hızı değişir. Derinlik değişecek değil mi? Derinlik değişirse hız da değişmez mi? Değişecek. Peki dalgaların yayılma doğrultusu, bak paralel gidiyor muydu dalgalar, kaynaklar? Evet, ama şimdi her yerde derinlik aynı değil. O zaman yayılma doğrultusu ne yapacaktır? Değişecektir.
Peki dalgaların periyodu değişir demiş. Periyot kime bağlıydı? Kaynağa. Kaynak peki kim? Değişiyor mu? Değişmiyor. O zaman ne oldu? Yanlış oldu. Cevap ne geldi? bir iki oldu. Evet. Ee, K L su dalgası düz engele çarpıyor. Engelden tamamen yansıdıktan sonraki demiş. Hemen götürüyorum. Bakın yansıttım, çarptım. Bu adam ne yapacak? Şöyle gidecek. Hemen şunu şöylece çizdim. Peki hangi taraf K, hangi taraf L ona bakacağım. Tam yansıma yapıyordu hatırlıyorsanız. Bakın doksan derece, altmış derece, dik üçgenden otuz mu? Tam yansıma yaparsa gelme açısıyla gitme açısı, yansıma açısı neydi? Birbirine eşit olacaktı. Şuradaki açı otuz ise buradaki açıda ne gelecek? otuz gelecek. Peki yerlerini bulacak olursam bak şimdi ikisine de aynı mantığı götürüyorum. Şu mudur? K'ya da götürdüm. Yani şurası L ise burası ne geldi? K geldi. Bu atma nasıl gidecek? L'ye K, L'ye K, L'ye K, ona göre ayırt edeceğim. Peki bakın bana şuradaki açıyı soruyor. Kaç derece? otuz derece. Peki nasıl gitmişti? L'ye K. Cevap ne oldu? Ceyhan oldu. Evet, bu sefer tek engel var değil de iki engel var. Nasıl yapacağız? Şimdi şöyle düşünün. Geldi. Tam yansıma yapacak. Hop otuzla gitti. otuzla. Bak şimdi otuz, altmış, burası ne? doksan. Bu adam doksansa kendi üzerinden ne yapacak? Geri dönecek. Hemen bunu unutmuyoruz. Şuraya da yazalım. Ee, doksan derece ile çarparsa kendi üzerinden geri döner. Evet, bakın kendi üzerinden doksanla çarpan bana Y aynasından çıkarkenkini soruyordu. Şekildeki gibidir. Evet, beşinci soruya baktım. Üstten görünümü şekildeki gibi olan dalga leğeninde A B uzunluğu otuz santimetre. Şimdi A B uzunluğu otuz santimetre. Bak hatırlarsan biz demiştik ki kalın çizgiyle gösterilenler neydi? Çukurdu. Ee, şey pardon tepeydi. Tepe, tepe. Kesik kesikli gösterdiğim çukur muydu? Peki tepe ile çukur arasındaki uzaklık eşit. Tepe ile tepe arasındaki uzaklık da onun iki katı, yani şuraya bir dalga boyu dersem burası ne oluyor? Yarım dalga boyu mu? Peki şöyle yapıyorum. Her aralığın parçacığın eşit olduğunu biliyorum. Bak şimdi otuz kaç parçaya eşit? Şuralara x dersem kaç geldi? beş x mi? beş x eşittir bir, iki kaçtı? otuza. X buradan ne geldi? altı santimetre. Demiş ki oluşan özdeş doğrusal su dalgalarının dalga boyu nedir? Dalga boyu neydi? Tepe ile tepe arasındaki uzaklık değil mi? Yani dalga boyu iki x'e eşit. O da ne olacak? on iki olacaktır.
Evet, derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde sabit frekanslı, bakın sabit frekanslı kaynak kullanılarak doğrusal dalgalar üretiliyor. Üretilen dalganın dördüncü tepe ile dokuzuncu tepe arası, dördüncü ve dokuzuncu tepe arası aradaki fark kaçtır? beş. beş tane dalga boyu oluşuyor. beş tane dalga boyu kime eşit? kırka eşit. Bir dalga boyu kaç geldi? sekiz santimetre. Bana da zaten dalga boyunu soruyor. Evet, diğer sorumuz sabit frekanslı bir dalga kaynağı kullanılarak oluşturulan doğrusal dalgaların üstten görünümü şekildeki gibidir. Buna göre derinlikleri sıralayın diyor. Şimdi dalga boyunun büyük olduğu yerde, yani tepe tepe arasındaki uzaklığın büyük olduğu yerde dalga boyu ne olacaktı? Büyük olacaktı. Evet, bakıyorsun sıralamada en büyük olan kimdir? M. Sonra kimdir? K. Sonra kim? L. E dalga boyu, dalga boyu derinlikle doğru orantılı mı? Derinlikle doğru orantılı. O zaman ne olacak? M, K, L, yani Edirne oldu. Şekildeki gibi iki tane farklı ortam var. Ne yapacak? Doğrusal dalga şekildeki gibi geliyor. Başka ortama geçtiği zaman diyor. K'dan L'ye geçerken hızının büyüklüğü V, dalga boyu lambda ve frekansı F olan niceliklerden hangileri değişebilir diyor. Şimdi ortam değişirse, yani kim değişir? Derinlik. Derinlik değişirse kim değişecek? Hız. Hız değişirse kim değişecek? Dalga boyu. Peki kaynak kime bağlıydı? Frekansa. E, kaynak aynı değil mi? Aynı. O zaman frekans ne yapmayacak? Değişmez. Hemen bakıyorum kimler değişiyor o zaman. Hızla dalga boyu değişecek. Yani denizle. Evet, dokuzuncu soruya bakıyorum. Şimdi şekil bir ve iki, üçte oluşturulan X, Y, Z atmalarından hangileri görünümdedir? Bakın O noktası demiş ki F odak, M merkez. Hatırlarsanız biz bunun çizimlerini vermiştik. Odaktan gelen paralel yansıyacaktı. Bak şimdi F'den gelen hangisi var? Sadece Z var. O yüzden direkt Z diyebiliriz. onuncu soru demiş ki derinliği her yerde e, sabit. Yani sabitse kim sabit? Hız değil mi? E, dalga leğeninde oluşturulan doğrusal dalgaların yandan görünümü şekildeki gibidir. Dalganın hızı on iki santimetre bölü saniye, periyodu sıfır virgül yirmi beş saniye, sıfır virgül yirmi beş yirmi beş bölü yüz mü? Oradan da ne gelir? bir bölü dört saniye. K L arasındaki uzaklık nedir diyor. Şimdi şöyle yapsam, V'yi biliyorum, T'yi buluyorum. Bak bir formülüm vardı şu. Bunu kullansam kimi bulurum? Dalga boyunu buldum. Peki K L arasına bakıyorum. Hemen K L arasında Bakın bir tepe bir çukur, bir dalga boyu, bir tepede neydi? Yarım dalga boyu. Yani K L arasındaki uzaklık neye eşit oldu? üç bölü iki lambdaya eşit oldu. Daha sonra yerine yazıp bulacağım. Hemen yazıyorum. on iki eşittir lambda bölü bir bölü dört. Buradan dalga boyum kaç geldi? Ters çevirdim, çarptım. üç santimetre geldi. Sonra geleceğim şurada yerine yazacağım. üç bölü iki çarpı üç. Buradan dokuz bölü iki. Yani dört buçuk santimetre oldu. Evet, frekansı üç saniye üzeri eksi bir olan dalga kaynağı periyodik dalgalar üretmektedir. Ardışık iki dalga, ardışık dalga tepeleri arasındaki uzaklık bir dalga boyuydu. O zaman bir tane dalga kaçtır? on iki santimetre. Dalgaların yayılması diyor. V eşittir lambda çarpı F'i kullanayım. Neden? Frekansı vermiş çünkü. O zaman dedim ki hızını soruyordu. Dalga boyum üç, şey pardon, e, frekansım üç, dalga boyum kaçtı? Frekansım üç, dalga boyum on iki. Buradan kaç geldi? otuz altı santimetre bölü saniye oldu. Evet, en son stroboskoptan da bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Stroboskopta bir formül verdik. Neydi? F dalga eşittir N çarpı S stroboskop. F, dal F D neydi? Dalganın frekansı. F S e, stroboskopun frekansı. N de yarık sayısıydı. Bak şimdi dört yarıklı demiş. N kaç oldu? dört. Stroboskopla şekildeki gibi doğrusal dalgalara bakılıyor. Stroboskopun frekansı iki saniye üzeri eksi bir iken dalgalar duruyormuş gibi görünüyor. Buna göre dalgaların frekansı nedir diyor. F dalga N kaçtı? dörttü. E, F stroboskopun frekansını da vermiş. sekiz saniye üzeri eksi bir oldu. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kitaptaki soruları da ne yapıyorsunuz? Çözüyorsunuz. Sizi seviyorum. İyi günler.